Taşköprü'ye gelip de Taşköprü sarımsağının neden bu kadar sevildiğini, neden bu kadar istendiğini öğrenmeden olmaz. Hemen bir üretim tesisine geldik ve buranın sahibi Orhan Reis yanımızda. Nedir bu sarımsağın sırrı? Niye bu kadar herkes Taşköprü sarımsağını tercih ediyor?
Beyaz altının başkenti Sarımsak Diyarı Taşköprümüze öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Beyaz altın sarımsağımız dünyaca ünlü. Taşköprü sarımsağımız içindeki kimyasal değerleri ve aroması ile bir numara diyebiliriz. Kalitesiyle ön plana çıktığı gibi de dayanıklılığıyla da aslında bilinmektedir.
Peki Taşköprü sarımsağı bu bölgede üretilmesinin lezzetine mutlaka bir etkisi olmuştur. Bunun da işin sırrında bir rolü var mı acaba sadece bu bölgede üretilmesi?
Taşköprü'nün zaten o aromayı topraktan almasıyla elde ediyor.
Evet.
Taşköprü toprakları selenyum maddesi, yani kanseri önleyen bir madde içerdiğinden dolayı içerisindeki değerler bu kadar bizlere daha aktif bir şekilde alabiliyoruz.
Bir de sizin elinizde ben görüyorum ki bir siyah sarımsak var. Bu da çok tercih ediliyor son dönemde.
Günümüzde Tayland ve Amerika'da yıllar öncesinde dayalı kanser ve kalp hastaları tedavisinde kullanılan bir ürün aslında siyah sarımsak. Biraz Türkiye ile biz geç tanıştırdık. Hasattan sonra fermante usulü, yani fırınlama sistemiyle ısı ve nem vererek 90 gün boyunca fermante edilmesiyle elde ediliyor. Burada yapılan analizlerde bir diş siyah sarımsağın bir baş Taşköprü sarımsağına eşit değerde olduğunu kanıtlayan elimizde doneler şu anda mevcut.
Yani bir bakıma konsantre sarımsak da diyebiliriz.
Kesinlikle. Aslında çürütme de diyebiliriz. Yani sağlıklı bir çürütme de diyebiliriz.
Evet. Bu arada Kastamonuspor'u sorayım. Ben bunu tadarken siz de Kastamonuspor'la ilgili düşünceleriniz nedir?
Birinci ligi isteriz tabii ki. Hatta Süper Ligi de isteriz. Yeni yönetimle beraber iyi transferler de yapıldı. İnşallah daha da güzel olacak diye düşünüyorum.
Bu arada siyah sarımsak da çok lezzetliymiş. Yani hiç sarımsak tadı yok bile diyebilirim.
Beğendiniz mi?
Değişik, çok değişik bir tadı var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.